Öncelikle Konyaspor'u tebrik ediyorum. 3 maçtır çok iyi top oynuyorduk ve bunların ödülünü de aldığımıza inanıyorum. Bu maçta ne olduysa bize ilk yarı farklı Linyitspor, ikinci yarı farklı Linyitspor. Tabii biraz da bir durgunluk, biraz da ağırlık vardı üzerimizde. Bu maçı alıp daha da ilerlere, daha da yukarılara çıkmak istiyorduk. Olmadı. Bütün arkadaşlar elinden geleni yaptı, olmadı. İleriki maçlarda inşallah iyi sonuçlar alıp üstlerden kovalamak istiyoruz.
Hasan, aslında Linyit beklediğimiz Linyit bu Linyit değildi yani bugün.
Ya biz de
Olabilir, tamam, performans düşüklüğü olabilir ama sen neye bağlıyorsun? Niçin böyleydik bugün?
biz hafta içleri olsun kapalı spor salonlarında yaptık idmanımızı. Yani sahada hiç çalışamadık. Belki bundan kaynaklanıyor. Belki biz çok iyi konsantre olamadık. Ama ileriki maçlarda inşallah bunların üstünden geleceğimize inanıyorum.
Hasan, bir rehavet var mıydı takım üzerinde?
Yok. Yani yok. Biraz da Konya bizden de çok istedi. Onlar da aldılar. Bunlar da
Sağ olasın.
Tamam.